Elif birazcık şurada çek bakalım. Birazcık burada çiz. Evet, o oldu. Arkadaşlar bu part iki bu arada. Part biri çekmiştik. İşte part biri yükledik şimdi.
Şöyle bir şeyler olsun. Şöyle şöyle şöyle.
Şimdi part iki çekiyoruz.
Koyuyorum. En sonunda
Arkadaşlar ben Elif'i çiziyorum. Bakma Elif.
Elif'in kakülü yok ki.
Ha. Ama bir şey olmaz. Kakül değil ki o. Ha, saç gelmiş onun ya. Oh.
Bizim resmimiz bitti. Bu arada Elif üstüne alınma ama. Çizim bu. Hah.
Ne? Ne çizim bu?
Şu.
şimdi
Elif mi bu yoksa başka biri mi?
Bilmem, bir şey çiziyorum.
Oo, baksana Elif şunlara.
Hı hı, çok var, ben görmüştüm.
Bizim resmimiz bitti.
Elif çok kötü bir şey çizmiş olabilirim de neyse. Kötü mü çizdim? Dur bak.
güzel. Ba- ama bacaklarım sanırım uzun oldu.
Dur şöyle. Dur Eda yapma. Ben...
Şuradan da bir ayak çıkmalı.
Evet zaten ne yapıyorsun?
Çıktı işte.
Öyle değildi. Of.
Şöyle kuyruk olsun.
Öyle çevirelim o zaman onu.
Bu dur.
Oldu. Şuraya da biraz.
Oldu oldu.
Oh! <laughs> Elif bak. Çok güzel oldu bence ayak.
Bakmayın. Sürpriz.
Arkadaşlar işte bence Elif çok güzel oldu bak. Arkadaşlar Elif bu. Bence güzel çizdim. Güzel mi?
Bakmayın.
Elif sen uzaydasın.
<laughs> Evet.
Evet. Ben bir de roket çizeceğim.
Burada da e, salak bir kız var.
O da uçuyor.
Evet, o da uçuyor. Hayır, o bir ayın üst ay o bir dü- dünyanın üstünde o. O yüzden şekil yapmamız gerek.
Oldu mu?
Benimki bitti arkadaşlar böyle.
Şimdi savaş oluyor. Ay çok güzel olmuş.
Eda yapmış, yapmışsın.
Ece.
Eda ölmüş. <laughs>
Ya bizim niye saçımız yok? Ver şu bunu. Bir şeyler ekleyeceğim.
Tamam tamam siz yeter.
Ver bir şeyler ekleyeceğim.
Tamam dur ben de yapayım.
Kanat yap, saç yap bize de. Ha, ben ölmüşüm.
Şöyle olsun. Seninki topuz olsun Ece.
Olsun.
Topuz yapacağım sana. Şöyle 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 izleri olsun. Sen topuz topuz. Topuzlu.
Şimdi ver kanat yapayım.
Yok. Seninki böyle olsun ya. Güzel oldu. Şimdi Ece'ninki nasıl olsun? Ay Eda'nınki.
Eda.
Şöyle olsun.
İki kuyruk yap.
Şimdi
Hayır, kıvırcık yap.
Ece'yi Eda yap. Ece'yi erkek yapacağım.
Eda'yı. Ya.
Gördün sen Elif, ne yapacağım seni bak.
Erkek yaptım. Hayır yapma. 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 Yapma gözünü seveyim yapma. Yapma.
Anlaşılsın diye Ezgi'yi de koyacağım. Elif Ezgi.
Elif ben seni böyle yaptım.
Ama ben seni güzel yaptım işte.
Dur. Hayır, bu sen değilsin.
Ha tamam.
Namık Kemal bu. Öyle bat işte.
Hayır.
<laughs>
Daha çirkin oldun. <laughs>
Şimdi Elif, Elif seni çizeceğim ama Roblox karakteriyle.
Ay pardon.
Tamam.
Ver şunu bana.
Yapma.
<laughs> Ya beni Einstein'a çevirmişsin.
Ya yapma.
Saçlara bak.
Bak daha güzel yaptım bak seni şimdi. İşte böyle renkli olsun senin saçın. Bak gitti artık kız oldun. Şimdi sen beni ne yapacaksın? Bak ben seni kız yaptım.
Tamam ben de seni kız yapayım.
Dur.
Artık kızsın. Hem de senin daha özelsin. Sana kanat bile e, böyle kanat gerek yok. Senin saçların rengine bak.
Evet çok güzel.
Özel seninki dik kuşağlı. Sana e, kanat eklememize gerek yok. Seni anlaşılıyor.
Kız oldu.
Tamam ben de sen, senin Roblox karakterini yapacağım.
Aslında bu eski karakterim değil. <laughs> Şaka yaptım. Seninkini de ne ekleyeceğim?
Benim mi?
Sana boynuz, sana şöyle şeyler ekleyeceğim. Şöyle boynuzlar da ekleyeyim. Ama güzel. Şöyle boynuzlar. Bir de şöyle bir şey.
Biraz yüz kötü oldu da.
Sen e, ne oldu söyleyeyim mi? Ece'nin Ece'nin adı ne olsun? Ece sen Roblox'ta oynasaydın adını ne koyardın?
Ece öyle. <laughs>
Baş, ben başka bir isim koydum. Mesela adımı Prenses koydum ben gerçekte.
Tamam ne? Ben de koyayım Prenses Ece. Öyle işte. O Queen koyacağım ben.
Queen mi?
Queen nasıl yazıldığını biliyor musun?
Evet.
G.
G değil.
G değil pardon.
O Guin oluyor. Ver.
W değil mi? Ya doğru. Pardon.
Q.
Q.
Ay şey yaptım ya dur.
Bu ne?
Ha böyle.
Queen. Bak sen, bak ben seni böyle yaptım. Burada kanatların da var da çok gözükmüyor.
Ver şimdi ben Elif'i nasıl yapayım?
Tamam. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ee, Eda sen ismini ne koyardın?
Ee, ne bileyim benimkini de prenses koy.
Prenses Eda koyalım.
Aynı ad olmaz.
Tamam.
Tamam. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bir şeyler yiyeceğim. Sen de yiyecek misin Eda?
Ya izleyenlerin canı çeker.
Geleceğim.
Yok, ben orada yiyeceğim.
Ha tamam. Prenses Eda. Prenses Eda. Prenses benim bir de. Benim, benimki çok güzel oldu bence arkadaşlar. Ee, şu anda Eda'nın bitmedi.
Hadi.
Hep bitti, tamam.
Hadi gösterelim.
Eda.
üç, iki, bir.
Bir.
Arkadaşlar Ece ile bizim yaptığımız karışık bir şey. Bir de Elif'in yaptığı. Şimdi gidelim biz de bir şeyler yiyelim. Arkadaşlar ya yarın ya da bugün bir tane daha video gelecek. Yarın belki sahile giderken video çekeriz.
Evet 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 evet. Evet evet.
Olabilir. Ee,
Bilezik. Bilezik.
e, ya da bugün akşam çekebiliriz.
LOL ile.
Akşam e, miniş veya pony videosu geliyor arkadaşlar. Onu da bekleyin. Saat sekiz gibi.
Belki
Saat sekiz gibi geliyor arkadaşlar.
evet, hem canlı yayın olsun mu?
Unutturmayın bize. Yok, canlı yayın yapamayız.
Yorumlarda değil.
Aslında yapabiliriz.
Evet de canlı yayın isteyenler yor, yoruma can, canlı yayın canlı yayın desin.
Canlı yayın isteyenler aynen.
E, istemeyenler de e, yok e, video desinler.
Video. Ya canlı yayın ya video çekeceğiz arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı yorumları yazmayı unutmayın. Ee, zaten çocuklara özel yapmadık. Yorum yazabilirsiniz diye. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Şimdi ponilere poniler bay bay diyecek.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. <laughs>
<laughs>